Asude Hanımcığım, acıktınız mı? Bak eğer acıktıysanız size hemen şöyle güzel, böyle mükemmel bir sofra kurabiliriz. Yani ne isterseniz sıcak, soğuk, tatlı, tuzlu, yani etli. Ha yok ben et yemem diyorsanız balık, tavuk ya da yok ben onları da yemem diyorsanız şöyle vegan bir sofra hazırlayabiliriz.
Yok yok, et severim ben. Hatta buraların meşhur şırdanı çok merak ediyorum.
Yapma ya. Şırdan mı dedin? İşte şırdanın en güzeli, en hası bu konakta yapılır. Aha bu karılar yapar. E, şimdi de haydi bir hazırlanın. Şöyle güzel bir sofra hazırlayın. Ee, içinde şırdan olsun, mumbar olsun, kelle paça olsun, kokoreç olsun.
Oh, bayılırım sakatata.
Ha. E, e, de haydi duydunuz zilin sesini ne, ne bekliyorsunuz ki ne? De haydi. Ayşe. De haydi gelinler siz de yardım edin analarınıza, yürü. Haydi Şirin, haydi. E?
Müsaadenle ben de kalkam abi.
Burası biraz rahatladı değil mi böyle olunca?
Yalnız baba hakikaten iyi dedin. Ben kurt gibi acıkmıştım ha.
Vallahi ben de çok acıktım.
Maşallah. Meğer buradaki herkes acıkmış. Allah'tan birbirinizi yememişsiniz ha.
Halacığım ben de senin odanı hazırlayayım.
Tamam canım.
İzninizle.
Evet. Şöyle biraz uzaklaşsana ben. Ha, şöyle. Ha.
Kalender Bey, ayıp olmazsa bir şey soracağım.
Ha canım. Ah, e, buyurun, buyurun.
Bu hanımların üçü de gerçekten eşiniz mi?
Yok tövbe! Tövbe!
Na- nasıl yani?
Şöyle yani, kader işte, ya, kaderin bir oyunu. Yani ben bir kader mahkumuyum. Ya siz bilmezsiniz, buralarda töreler, örfler, adetler işte tuttular bunları bana kakaladılar. Yani, yani bana çaktı, yani, yani ben onları almak mecburiyetinde kaldım. Ama işte resmi nikah kıymadım ki ne? Çünkü kendiniz dediniz, yani insan ancak aşık olduğu kişiye resmi nikah kıyabilir. Ancak insan kendini öyle yani mutlu hissedebilir. Ee, anlıyorsunuz değil mi?
Anlıyorum.
Ha, anlaşıyoruz yani.
Herkese merhaba.
Oo benim müdürüm hoş geldin. Ne bu halin, bitmişsin. İkna edemedin mi Kamelya Hanım'ı, gelmiyor mu?
Nerede? Camilla işte.
Allah Allah. Ya vallahi bu kadında var ya, deve kini var, deve kini. Ya böyle bir zatı şahane kadına insan küsebilir mi ki ne?
Camilla ise küser. Camilla kendi gölgesine bile küser.
Ya Asude bir de sen başlama Allah aşkına ya. Aman.
Aa dayıcığım.
Hayırdır Baran? Ne işin var burada?
Hiç. Geçmiş olsuna geldim. Ama kim var kim yok bilememiştim. Kusura bakmayın.
Gel, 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 gel benim oğlum. Gel aman Baran. Gel, gel şuraya gel. Gel, yabancı yok. Gel seni tanıştırayım. Bak, bu Asude Hanım. Kendisi dünürümün kardeşi aman. İşte bacısı olur. Bizi içeriden bir çırpıda o kurtardı işte. O çıkarttı.
Sağ olsun, var olsun. Memnun oldum.
Ben de.
Yani kendisi e, çok önemli bir avrat... A- aman işte avukattır. E, var ya zehir gibidir, zehir bak. Dünürümün kardeşi, bacısı diye demiyorum. Tuttuğunu koparan bir karıdır. E, aman işte avukattır. Yani kendisi böyle ufak davalara bakmıyor ama sağ olsun dünürüm sayesinde geldi. İşte bizi böyle ipten aldı çıkardı.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Aha lan bak aklıma ne geldi. Eğer kendisi kabul ederse lan bu karı aman işte bu avukat senin de avukatın olabilir biliyor musun?
Öyle mi diyorsun?
Ha.
Sağ olun. Şimdi gerçekten çok memnun oldum.
Çek lan. Estağfurullah. O memnuniyet bana ait.
Peki neden yargılanıyor beyefendi?
Ee, yani öyle nasıl diyeyim? Öyle anlatması çok kolay değil. Yani biraz uzun. Ee, yani ne ararsan var diyeceğim geliyor. Yani yani şöyle kaçakçılık var. Ee, e, dolandırıcılık, zimmete para geçirme, kara para aklama. İşte bunların hepsi var da biraz daha da var.
Hepsi birden.
Ta tabii tabii. Baran abi maşallah e, organize suçları combo yapmış, combo.
Şimdi Asude Hanımcığım, babam kaçakçılık dedi ama öyle kaçakçılık deyip geçiştirmeyin. Yani bunlar kendi içinde ayrı ayrı başlıklara ayrılıyor.
Nasıl yani?
Abo! Mühim bir şey yok ya. Abartıyorlar biraz.
Tabii canım, mühim bir şey değil.
Ne?
Yani insan kaçakçılığı, hayvan kaçakçılığı, bitki kaçakçılığı, vergi, tarihi eser, demir, çelik, petrol, alüminyum, aha mücevher, bir de
Çay, sigara.
Sağ ol yeğenim. İçmiyorum.
e, onlar sayılmaz zaten. Bu kadar.